Değerli arkadaşlar merhaba. İran İslam Cumhuriyeti adını taşıyan devletin Belgrad Büyükelçisi'nin Srebrenica soykırımıyla ilgili yapmış olduğu açıklama, Boşnak milleti, Müslüman Boşnak milleti ile Tahran arasında çok ciddi bir krizin patlak vermesine yol açtı. Çünkü e, Belgrad Büyükelçisi İran'ın Raşit Hasan Pürbey, Sırbistan televizyonundaki Un, Unfo, Info Junro programında Srebrenica ile ilgili bir soru üzerine kuşkusuz o günün savaş koşullarında Srebrenica'da bir tür savaş suçu işlenmiştir. Bir tür savaş suçu işlenmiştir. Ama bütün bir Sırp milletini soykırımcı ilan edecek e, ve manalar yüklemek bu olaya yanlıştır dedi. Yani Rusya'nın bir numaralı müttefiki ve dolayısıyla Rusya'nın kardeş cumhuriyet dediği Sırbistan'ın da bir numaralı müttefiki kimliği taşıyan İran İslam Cumhuriyeti Srebrenica soykırımını tanımadığının işaretini verdi. Bu jeopolitik bir durum mu? Doğrudur. Rusya'yı ve Sırbistan'ı kızdırmak istemiyor olabilirler mi? Çok doğal. Çünkü bütün varlıkları birbirlerine kenetlenmiş durumda. Yani Rusya lideri Vladimir Putin telefonu açıyor, oradan SİHA'lar geliyor. Veyahut işte ne bileyim geçenlerde S U otuz beşin de satıldığı söyleniyordu İran'a falan. Yani İran ve Rusya esas olarak birbirleriyle ayrılmaz bir müttefik haline gelmiş iki devlet olarak karşımızda duruyorlar. Bu tabii Belgrad Büyükelçisi'nin de bu şeye yol açtı, bu açıklamasına. Tabii Boşnaklar işin peşini bırakmadı. Dedi ki Srebrenica anma merkezi var Srebrenica'da. Oradaki mezarlığı ve anmaları falan yapan bir grup. Saraybosna'daki İran Büyükelçiliği ülkesinin Belgrad Büyükelçisi'nin Srebrenica soykırımı ile ilgili yapmış olduğu açıklamayı benimsiyor mu? Bu açıklama İran İslam Cumhuriyeti'nin politikasını mı temsil ediyor? Bunun mutlaka açıklanması gerekiyor diye bir açıklama yaptılar. Onun üzerine Saraybosna İran Büyükelçiliği bir açıklama yaptı. Diyor ki, Saraybosna İran Büyükelçiliği İran'ın saygıdeğer Belgrad Büyükelçisi'nin Srebrenica soykırımı ile ilgili açıklamasının yanlış anlaşıldığına inanmaktadır. Ya adam doğrudan söyledi. Srebrenica soykırım değildir. Ne yanlış anlayacak?
Bu konuda İran'ın politikası çok önceden belirlenmiştir ve değişmez. İran, Bosna Hersek'in bağımsızlık mücadelesinin başladığı günden itibaren bu ülkenin hükümeti ve halkının yanında yer almakta ve egemenliğiyle e, halkların birlikte yaşamasının yanında yer almaktan gurur duymaktadır. Soykırım Gazze veya Srebrenitsa'da her zaman ve her yerde kınanmalıdır. Şimdi Srebrenitsa'da soykırım vardır demiyor. Gazze veya Srebrenitsa'da soykırım her zaman kınanmalıdır. Yani işi topu taca atarak konuşmaya çalışıyor Büyükelçi Saraybosna'da. Tabii yoktur da diyemiyor. Dese adamın elinden alacaklar itimat mektubunu, yol, yollayacaklar Tahran'a. Böyle de bir durum var. İki arada bir derede kalmış bir durum. Şimdi yetkililerin yorumları var. Büyükelçiliğin yanlış anlaşıldığı açıklaması yanlıştır. Belgrad Büyükelçisi çok açık bir şekilde Srebrenitsa'nın soykırım olmadığını ve Sırp halkının böyle bir suçun altına sokulmayacağını söyledi. Oysa Uluslararası Adalet Divanı'nın bu konudaki tanımlaması açıktır ve ortada hukuki bir karar varken Belgrad Büyükelçisi'nin bir takım savaş suçları işlenmiştir demesi örtbas edilemez. Yetkililer söylüyor bunu. Saraybosna'daki İran Büyükelçiliği'nin Gazze ve Srebrenica cümlesini kullanması da bir tür aldatmacadır. Srebrenica varlığı onaylanmış bir soykırım suçudur. Gazze'de yaşanılmakta olan büyük kıyım şu anda Adalet Divanı önündedir ve hukuken soykırım ilan edilmesi uzun bir hukuki sürece bağlıdır. Bu süreç Gazze'de soykırımdan konuşulmaması anlamına gelmiyor. Tabii ki bu iddia da bir gerçektir ama hukuki süreci tamamlanmamış bir olayla Srebrenitsa'yı birleştirmekte hatadır. Tartışmanın yönünü saptırmaktır. Çok yakında Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda bir oylama yaşanacak. Esas o zaman kimin ne olduğunu hep beraber göreceğiz diyor e, yetkililer Bosna Hersek'teki. Şimdi tabii aşağı tükürse sakal, yukarı tükürse bıyık. Bir yanında Rusya, öbür yanında Sırbistan yönetimi ve Sırp milleti, öbür yanında da adının İran İslam Cumhuriyeti olması ve katledilmiş sekiz bin üç yüz yirmi yedi Boşnak Müslümanın kanı. Böyle bir durumla karşı karşıya İran ve anladığım kadarıyla Boşnaklar bu işin peşini bırakmaya pek niyetli değil.
Pek niyetli değil değil, hiç niyetli değil. Hep beraber yakında e, İran'dan yeni açıklamalar mı gelir yoksa zamana mı bırakırlar? Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda eğer çekimser oy kullanırlarsa zaten ne e, düşündükleri ve ne halt ettikleri belli olacak. Hoşça kalın.